Adana Lezzet Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı volovan yapacağız. Tarifimize geçiyoruz. İlk önce beş yüz gram patlıcanı alacalı bir şekilde soyup küp küp doğruyoruz. Doğradığımız patlıcanlara bir tatlı kaşığı tuz ve üzerine çıkıncaya kadar su ilave edip bir tabak kapatarak beklemeye bırakıyoruz. Yaklaşık yirmi dakika sonra tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı döküp biraz ısındıktan sonra süzdüğümüz patlıcanları ekleyerek kavurmaya başlıyoruz. iki üç dakika sonra bir tatlı kaşığı tuz ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Patlıcanlar pişmeye başlayınca altı adet doğranmış yeşil biber ekleyip bir iki dakika kavurduktan sonra beş diş ince doğranmış sarımsak ilave edip kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya devam ediyoruz. Ardından bir adet doğranmış domates, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı pul biber ekleyip domatesler yumuşayıncaya kadar kavurarak ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra milföy hamurumuzdan bir kapak veya kalıp yardımıyla daireler kesip tepsiye yerleştiriyoruz. Dairelerimizin kenarlarına yumurta akı sürüyoruz. Diğer dairelerin ortasını bir bardak yardımıyla çıkarıp oluşan halkaları kenarına yumurta akı sürdüğümüz tabana yerleştiriyoruz. Üzerine tekrar yumurta akı sürüp ikinci halkayı yerleştirerek bir çanak elde ediyoruz. Oluşan çanakların tabanına çatalla delikler açıyoruz. Üzerine ve ortasına yumurta sarısı sürerek iki yüz derecede ısıttığımız fırına veriyoruz.
Yaklaşık yirmi beş dakika sonra hamurları fırından alıyoruz. İçlerini hazırladığımız patlıcanlı harç ile dolduruyoruz. Üzerlerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyip yeniden fırına veriyoruz. Kaşarlar eriyince volovanları fırından alıp servise hazırlıyoruz. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.